Cilt ve saç bakımında anason kullanımı. Her ne kadar kaçınılmaz olsa da yaşlanmak kolay barışılan bir durum değil. Yaşlanma etkileri yıllar geçtikçe özellikle yüz bölgesinde daha çok görünür hale geliyor. Oluşan kırışıklıklar zararlı olmasa da pek çok kadın için ciddi bir kozmetik sorun oluşturuyor. Piyasada yaş almanın etkilerini gidermeyi vaat eden pahalı kozmetik ürünler ve güzellik kürleri bulunuyor. Ama bunlar bütçenizi zorlayabilir veya reklamlarda anlatıldığı kadar etkili olmayabilir. Kırışıklıklar ve yaş almanın diğer etkilerini geciktirecek hem doğal hem de uygun maliyetli başka metotlar mevcut. Bu konuda kullanabileceğiniz bitkilerden biri anason. Anason veya anason tohumu yüzünüzdeki kırışıklıklar ve ince çizgileri gidermede işinize yarayabilir. Anason ülkemizde bolca bulunan bir Akdeniz bitkisi. Tıbbi faydaları nedeniyle tüm dünyanın tanıdığı anason kendisine has bir kokuya sahip. Gıdalarda sıklıkla kullanılan anason tamamen doğal ve düşük maliyetli bir bitkidir. Besin değerinin yanı sıra anason tohumu cilt, saç ve genel sağlığa faydalı özellikler taşır. Anasonun kozmetik olarak pek çok farklı kullanımı vardır. Anason içeren banyo tuzu, yüz toniği, masaj yağı, losyon, krem, yüz maskesi ve sabun gibi ürünleri tedarik edip kullanabilirsiniz. İşte size anasonun bazı kozmetik faydaları ve kullanım yöntemleri. bir. Cilde faydalıdır. Anason tohumunun temel maddesi anatoldür. Anason yağına kokusunu bu madde vermektedir. Antiseptik, canlandırıcı ve teskin edici özelliğe sahip anason yağı uygulandığı cilde sağlık ve ışıltı verir. Ayrıca gençleştirici bir cilt toniği olarak anason çayı kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı anason tohumu ile bir su bardağı çay hazırlayın. Soğuduktan sonra süzdüğünüz çayı hava almayan bir kapta saklayın. Her sabah yüzünüzde kırışıklıkların olduğu bölgelere bu karışımı sürün. Yüzünüzdeki kırışıklıklar düzenli kullanımla azalmaya başlayacaktır. iki. Saça faydalıdır. Anason yağının saçın daha güçlü çıkmasını sağladığı bilinmektedir. Anason yağı aynı zamanda zarar görmüş saçları iyileştirme özelliğine sahiptir. Kafa derisine anason yağıyla kuvvetlice masaj yaptığınızda yeni saçlar çıkmaya başlayacaktır. Bu masaj ayrıca kurumuş kafa derisinde sıkça görülen kepek sorununa iyi gelecektir. Anason yağının antiseptik ve antimikrobiyal özellikleri kafa derisindeki enfeksiyonları iyileştirir. Bunun yanı sıra bit sorununa karşı da kullanılabilir.
Kozmetik kullanımın yanı sıra anason östrojen hormonunun özelliklerini taşır. Kadınlardaki hormonal problemleri giderir. Adet döneminde karın bölgesine anason yağı ile masaj yapmak adet sancılarını azaltacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.